Herkese merhabalar, ben Salih. Arkadaşlar, Trendyol tekrardan paylaş kazan etkinliği yapıyor. Aslında biraz da bu etkinliği duyurmak için bu videoyu çekiyorum. Etkinliğimiz tekrardan yine link paylaşarak para kazanıyorsunuz. yüz elli T L'ye kadar kazanabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi süre var. üç gün sonra, üç gün beş saat sonra etkinlik başlıyor. Daha sonra siz dört gün içerisinde, e, belirli adımları tamamlıyorsunuz ve yüz elli T L'lik hediye çeki kazanabiliyorsunuz. Şimdi yapmanız gereken görevler neler? Onlara biraz bakalım. Burada bize üç tane adım vermiş. Zaten adımlar klasik arkadaşlar. Yani diğer etkinlikler gibi. E, bunun ilk adımı takip ettiğin satıcıyı paylaşarak yirmi beş T L kazanıyorsun. Beğendiğiniz ürünleri paylaşarak kazanıyorsunuz. Daha sonra koleksiyonlarınızı paylaşarak kazanabiliyorsunuz. Ve bunların üçünü tamamladığınız zaman ekstra yetmiş beş T L kazanıyorsunuz. Toplamda yüz elli T L kazanmış oluyorsunuz. Mesela örnek veriyorum, bunu yaptınız, ikinci görevi yaptınız, bunu yapmadınız, sadece elli T L kazanırsınız. Ama üçünü de tamamlarsanız yetmiş beş T L ekstradan kazanabiliyorsunuz. Şimdi ilk göreve baktığımız zaman sevdiğiniz mağazayı, yani takip ettiğiniz herhangi bir rastgele bir mağazayı uygulamaya giriyorsunuz. Bakın burada zaten adımlarını belirtmiş. Sadece uygulama üzerinden bu adımları yapabiliyorsunuz. Herhangi bir mağazaya giriyorsunuz. Arkadaşlarınızla paylaşıyorsunuz. Sizin paylaştığınız link sayesinde mağaza elli takipçiye ulaşırsa, yani ekstradan sizin linkinizle elli takipçi gelirse yirmi beş T L kazanıyorsunuz. Daha sonra bu ilk adım, ikinci adıma geçiyoruz. İkinci adımda yine ürün paylaşıyorsunuz. Paylaştığınız ürünün yüzde beşini, yani satın alımı olursa yüzde beşi Trendyol cüzdanınıza ekleniyor. Burada da zaten yine adımlardan bahsetmiş. Güzel bir ürün seçiyorsunuz. Daha sonra bunu arkadaşlarınızla paylaşıyorsunuz. Sizin paylaştığınız linkten satın alım olursa ürün fiyatına kadarsa yüzde beş kazanıyorsunuz. Burada nasıl örnek veriyorum, beş yüz liralık bir ürün satışı olduğu zaman yüzde beşi yirmi beş lira kazanmış oluyorsunuz. Daha sonra son adımımız arkadaşlar koleksiyon paylaşma. Kendi koleksiyonunuzu oluşturuyorsunuz. Burada zaten bütün adımları vermiş. Koleksiyon oluşturuyorsunuz. Daha sonra bunu arkadaşlarınızla paylaşıyorsunuz. Daha sonra o paylaştığınız koleksiyon elli kaydedilmeye ulaştığı zaman ekstradan yirmi beş T L daha kazanıyorsunuz ve bu üç görevi de tamamladığınız için yetmiş beş T L ekstradan kazanmış oluyorsunuz. Aslında etkinlik bu kadar. Dediğim gibi, e, tekrardan bir duyurmak için ve tekrarlamak için bu videoyu çekiyorum. Burada da aklınıza takılan bütün sorulara cevap bulabilirsiniz. Örnek veriyorum, kampanya ne zamanmış? Bakın yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi Mayıs'ta başlıyormuş. Yani siz bu adımları dört gün içerisinde gerçekleştirmeniz lazım. Daha sonra kuponlar ne zaman tanımlanacak? Bunları tamamladınız. on üç Haziran saat akşam altıda hesabınıza kupon tanımlanıyor. yüz elli T L tanımlanıyor. Peki bunu ne zaman harcayabiliyorsunuz? Bakın hemen burada geçerlilik süresi var.
Bir hafta boyunca bu kuponları kullanabiliyorsunuz. Buna dikkat edin. Eğer ki hesabınıza tanımlandı, bir hafta içerisinde harcamanız lazım. Bir haftayı geçerse, bakın burada tarih vermiş, on dokuz Haziran gece on iki. Bu tarihten sonra harcama yapmazsanız yüz elli T L'niz boşa gitmiş oluyor, siliniyor yani. Bilginiz olsun. Dediğim gibi burada süreyi vermiş bize. üç gün sonra bu adımları gerçekleştirirseniz Trendyol'dan hediye çeki kazanıyorsunuz. Bunun bilgisini vermek istedim. Yine Trendyol hakkında kafanıza takılan bir soru olursa yorum kısmından sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Destek olmak isterseniz videoyu beğenip abone olmanız yeterli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.